Doğu tepesinde hareket var.
Oğlum emin ol, albayı bu saatte boşuna kaldıramayız.
Komutanım eminiz, iki ayrı tepe alarm verdi.
sekiz beş iki burası Kartal Yuvası. Karargahı uyandırın hemen.
Şahin iki kaç tane görüyorsun?
Kızılötesi açıkken en az üç yüz komutanım. Daha fazla da olabilirler.
Karlar eriyor dedik size. Hazırlıksız olmayın dedik. Bin kere dedik. Hazır tutun bu elleri dedik. Nerede süper kobralar lan? Kırım burası Semerkant T V başlamış. Süper kobralar kalkamıyor.
Komutanım galiba Kırım'ı basacaklar.
Ben anlamam oğlum. Kaldırın helikopterleri. Bırakamayız orada adamları.
Kırım burası Ökkeş Merkez, destek gönderiyoruz.
Komutanım burası Kartal Yuvası. Tipi başlıyor.
Çok fazlalar, destek gerekecek. Kırım cevap vermiyor komutanım.
Bir müfreze beledi geliyor Kırım. Dayanmanız lazım.
Kırım dışarıda nasıl abi? Kırım cevap ver.
Devriyede olan var mı?
Ben Veysel komutanım, dışarıda dört kişi var. Sabah beşte çıktılar. Kim? Yaşar Yüzbaşı, Kemal Başçavuş ve iki asker.